Merhabalar değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika haberi ile karşınızdayız. Fransa yerine Türkiye'ye verdiler, komşu şaşkına döndü. Türkiye ile Pakistan arasında imzalanan anlaşma Yunan basınında hazımsızlığa neden oldu. Pakistan'ın Fransız yapımı denizaltılarının Fransa tarafından değil Türkiye tarafından modernize edildiğini yazdı. Pakistan'ın sahip olduğu Fransız yapımı Agosta doksan beş sınıfı denizaltıların yarı ömür modernizasyonunu içeren ihaleyi Türkiye'nin üretici firmaya karşı kazanması Yunanistan'da büyük ses getirdi. Yunan basını, Türkiye ile Pakistan arasında denizaltı anlaşması karşısında yaşadığı hazımsızlığını manşetlere taşıdı. Türkiye tehlikeli bir oyun oynuyor, Türkiye, Fransız denizaltılarıyla tehlikeli bir oyun oynuyor, başlığıyla konuyu gündeme taşıyan Yunan basını, Pakistan'ın Fransız yapımı denizaltıları Fransa tarafından değil Türkiye tarafından modernize ediliyor, değerlendirmesinde bulundu. S T M Savunma Teknolojileri Mühendislik ve Ticaret Anonim Şirketi'nin Pakistan ile yapılan anlaşma kapsamında ilk denizaltının Nisan iki bin yirmi bir'de teslim edildiğini, ikincisinin Aralık iki bin yirmi iki'de kullanıma sunulduğunu, üçüncü denizaltı için ise çalışmaların sürdüğü ifade edildi. Haberde S T M Savunma Teknolojileri Mühendislik ve Ticaret Anonim Şirketi Genel Müdürü Özgür Güleryüz'ün açıklamalarına yer verildi. Bu proje bizim için gerçekten kritik bir proje. Üretici firmaya karşı kazandığımız bir ihale. Yurt dışında çok fazla örneğini göremezsiniz. Üretici firmalar dışında bu yetkinliğe sahip firma sayısı çok fazla yok. Bu denizaltı modernizasyonuyla S T M, denizaltı konusundaki yetkinliğini ispatlamış oldu. Birçok yerli ve milli firmamızın bizle beraber ihracat yapmasına kapı açmış olduk. Bu tarz platformlara, denizaltılara sahip ülkelere de mesaj olmuş oldu. Çünkü üretici firma dışında S T M, çok kapsamlı bir modernizasyonu yurt dışında, Pakistan'da gerçekleştirdi. Üçüncü denizaltı için çalışmalarımız yoğun şekilde devam ediyor. Ülkemizin denizaltı gibi çok ileri teknoloji içeren stratejik bir alanda gerçekleştirdiği ilk mühendislik ihracatı. elliye yakın alt yüklenici firmamız var. Bu projeyle hepimiz için yeni bir kapı açıldı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.